Kaldık. Şimdi sizin futbol aşkınız vardı ya, Galatasaray'a, Galatasaray'a geçememeniz, hadi o dursun, o geçme, iyi ki de geçmemişsiniz. Fenerbahçe'ye geçseydiniz çok güzel olurdu. Sizin bu Fenerbahçe aşkınız başınıza ne çok olaylar getirdi. Mesela doksan bir yılında Seyyal Taner'le <laughs> neler yaşadınız?
Ya hiç. Ee, şimdi futbol aşkı aslında o. İşte e, yani ben bir kere milli maçlar ve bizim tüm takımlarımızın yurt dışında yaptığı maçlar konusunda inanılmaz bir hassasiyetim var. Yani acayip bir taraftar olurum. Galatasaray'ın bir Avrupa maçı varsa çok koyu bir Galatasaraylı olurum. Beşiktaş'ın varsa çok koyu bir Beşiktaş, Fener. Ama Türkiye içinde yapılan maçlarda tabii ki Fenerbahçeliyim. Ee, dolayısıyla Fenerbahçe'nin bir derbi maçı vardı. Çok önemli bir maçtı. Seyyal Taner'in de albümünü yapıyoruz doksan bir yılında. Alladı Pulladı albümünü yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra Seyyal de böyle dominant bir karakter. Yani böyle hadi yapıyoruz, ediyoruz falan filan böyle <laughs> sert mizaçlı. Yani hem çekiniyorum <laughs> hem de tabii saygı duyuyorum. Ee, ama çalışıyoruz işte gayet güzel. Benim şarkılarım, bestelerim, Seyyal'in bestelerini, yine başka bestelerini, hepsinin düzenlemelerini, her şeyini ben yaptım bu albümleri. Dolayısıyla da e, Alladı Pulladı'nın okumasıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynı günde Fenerbahçe'nin maçı var. Seyyal dedi ki illa bugün okuyacağım. Dedim ki ya maç var, yarın yapalım şunu. Ben dedi yarın İstanbul dışına çıkacağım, vaktim yok, onu, onu falan filan. Ne yapayım, ne edeyim? Peki dedim. E, aklıma bir fikir geldi tabii. Seyyal şimdi her şarkıyı okumadan önce girip bir on on beş dakika şarkıyı tekrar tekrar döndürüyoruz müziğini playback olarak. Üstüne şarkı çalışıyor, sesini açıyor, işte şarkıyı ısınıyor, içine girmeye çalışıyor şarkının falan filan.
Hı hı.
E, ben de alladı pulladığı, o zamanlar makara teypler vardı işte stüdyoda. E, başına, sonuna e, numaratörlerini işaretledim. Şarkı bitiyor, kendi kendine teyp başa sarıyor, bir daha dönüyor. Sonsuza kadar loop oluyor yani bu şekilde.
Hı hı.
Seyir'e dedim ki bu böyle dönecek bir on on beş kere üst üste sen bunu oku, iyicene ısın, ondan sonra da kay- kayıt yapmaya başlayalım dedim. Oturuyorum, teyp kendi kendine dönüyor. Ben yavaş yavaş aşağı doğru eğildim. Yani stüdyo camı böyle bu hizada. Aşağı doğru eğildim, böyle sürünerek <laughs> odadan dışarı çıktım. O da içeride, teyp de kendi kendine dönüyor. Çıktım ve eve gittim. Ev de yakındı zaten. Sonra ofis boyumuz vardı. Ona da tembih ettim. Ben dedim gidiyorum maça. Seyyal ne zaman fark ederse bu durumu, çıktığında sen evi ararsın, bana haber verirsin. Cep telefonu da yok o zaman zaten. Ondan sonra Seyyal bir saate yakın parça dönmüş dönmüş. Artık sonunda demiş of yeter artık, ne zaman <laughs> Metin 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 diye seslenmeye başlamış. Tabii yok kimse orada.
Stüdyo, kulaklığı çıkartmış, stüdyodan dışarı çıkmış. Metin Metin yok. Bizim Yüksel vardı işte, ona sormuş. Abi ablam, ablacığım demiş, abim söyledi size. Ben maç var falan filan. O dedi maça gitti, eve gitti deyince Seyyal küplere bindi, beni aradı. Sonra ama çok güldük tabii bu olaya. Sonra maçtan sonra geldim, yaptık kaydı ve alladı pulladı çıktı sonra ortaya.
Çok da güzel bir şarkı oldu.
Onun ya iyi çalışmış yani şarkı.
<laughs> Fenerbahçe maçı işe yaramış.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Aşk şarkılarını evlendikten sonra daha mı fazla yaptınız? Ruh halinize göre mi oldu?
Evet, birazcık öyle oldu. Yani Eda da romantik ruhlu birisi. Ee, ben işte Aysel Gürel'le çok epey bir şarkı yaptık. Sonra Hakkı Yalçın'ın sözleriyle çok güzel şarkılar yaptık falan. Ama daha sonraları hep ya kendim yazdım ya Eda ile birlikte. Çünkü e, bu iş daha çok böyle ne zaman olacağı da çok belli değil ama daha çok o, geceleri oluyor.
Hı hı.
Çünkü e, telefonlar, her şey susuyor, şehrin gürültüsü gidiyor falan filan.
Evet.
Kendi kendinize kalıyorsunuz. E, gece şarkı yapınca da e, onlar ister istemez ortama da uygun olarak biraz daha romantik, daha duygusal şeyler oluyor. E, biz de ruh olarak biraz daha öyleymişiz ki e, yaklaşık altı yüz civarında şarkımızın herhalde bir dört yüz dört yüz elli tanesi falan daha duygusal şarkılardır.
Evet, daha romantik şarkılar.
Daha az miktarda böyle enerjik, hızlı şarkı. O yüzden bizim yaptığımız şarkıların çoğu doksanlı yıllarda da A bir değil A iki veya işte A dört falan denilen kasetlerde böyle sıralamalar vardı.
Hı hı. Evet.
A bir genellikle albümün en enerjik, en nakaratı kuvvetli, böyle hareketli, akılda kalıcı şarkılarından oluşur. O yüzden bizimkiler genellikle A iki şarkılardır. Ama bizim şarkılarda daha sonradan dinledikçe sevilen ve aslında daha uzun vadeli e, kalan şarkılardır yani.
Hı hı. Zaten yapmış olduğunuz şarkıların hepsine baktığınız zaman uzun soluklu şarkılar yaptınız.
Evet, evet.
Yani şu anda bile kim ne derse desin aynı zamanda radyo programcılığı yaparak doksanların yerini hiçbir şeye tutamaz. Yeni nesil şarkıcılar için de şöyle düşünüyorum. Siz bir müzik insanı olarak ne diyeceksiniz? Yeni nesil şarkıcılar evet yeni şarkılar okuyor ama sahne yaptıkları zaman doksanlardan mutlaka repertuarlarında var.
Hem öyle hem de birçoğuna bakıyoruz şimdi, ilk çıkışlarında coverlar yapıyorlar ve dolayısıyla hep böyle doksanların şarkılarını tekrar tekrar gündeme getiriyorlar.
Evet.
E, vallahi ya bu, bu tabii şöyle bir soru hep oluyor yani, şimdiki şarkılar mı, o zamanki şarkılar mı falan filan. Yani burada e, aslında sosyolojik bir durum var. Sadece e, şarkı, sadece müzik değil buradaki e, cevap. Yani o şarkılar mı daha güzel, bu şarkılar mı daha? Böyle bir şey yok. Bence şarkıların hepsi güzel veya güzel değil. Kimisi çok basit, kimisi çok derinlikli, kimisi hemen insanlara ulaşan, kimisi ulaşamayan falan gibi özellikleri var. Bir de müzik göreceli bir kavram. Ben bazı şarkılar var ki siz hiç size hitap etmeyebilir ama bir başkasını çok etkileyebilir. O yüzden böyle düşünmek yerine ben zamanın ruhunu Bu, bu konuda cevap olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani doksanlı yıllarda dünyanın içinde bulunduğu durum, e, insanların sosyolojik yapısı, duygusal yapısı, e, romantizm vesaire gibi şeyler seksenler ve doksanlarda çok daha ön planda.
Hı hı.
Ama iki binli yıllardan sonra yavaş yavaş değil hızlıca hatta gittikçe gelişen teknoloji. Şimdi teknolojinin gelişmesi gelişim orantısını da bozan bir şey.
Evet.
Yani bir insanın e, şey istihap haddi var. Yani bir şeyi algılayıp belli bir sürede hazmederek o gelişimi göstermesi başka bir şey.
Hı hı.
Atıyorum mesela şimdi sekiz yaşındaki bir çocuğa bütün hayatı boyunca öğreneceği bilgileri bir şırınga ile beynine yükleseniz bir anda elli yaşındaki tecrübeli bir adam kadar çok şey yaşamış olsa o çocuğun yaşaması mümkün değil.
Doğru.
Her şey kademe kademe ve belli bir e, süre içerisinde insanın algılayıp, hazmedip, üstüne onun pra- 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 pratiklerini yapıp hayatını o şekilde geliştirmesi lazım.
Hı hı.
Ama şimdi iki binli yıllarda bu son derece hızlı bir gelişim oldu ve daha motorize, daha teknolojik, daha fabrikasyon bir dünya haline geldi.
Ürünler çıktı hep. Evet.
Böyle gelince de şarkıların tüketimi de, sanatın tüketimi de, insanların ilişkilerindeki tüketimde her şey dengesiz ve boşlukta böyle sağa sola çarpan bir hale geldi. Dolayısıyla da e, o zamanki müzikler şimdi dinlendiği zaman herkes, özellikle otuz yaşın üstündeki insanlar o yıllara gidiyorlar.
Hı hı.
Ve o yıllara, o yıllara olan özlemleriyle o şarkılar bir arada olunca bizim şarkılar da daha değerli gibi gözüküyor.
Çok.
Aslında şarkıların değerinden ziyade o zamanın ruhunun değeri burada bizim şarkılara yarıyor.
Evet.
Bu, bu yüzden ben doksanlı yıllarda çok şarkı ürettiğim için, şimdi de yapıyoruz bir şeyler ama o dönemle anıldığım için çok gurur duyuyorum, onur duyuyorum ve kendimi şanslı hissediyorum.
O yüzden mi her dönemin adamı olmak zorunda hissetmiyorum kendimi diyorsunuz?
Hissetmiyorum çünkü ondan çok kopmak da istemiyorum. Çünkü e, ben kendi arkadaşlarımla, kendi çevremle hala o duygusallık içerisinde, o romantizm içerisinde, o sıcaklık içerisinde yaşamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü bugünü sevmedim ben.
Peki dünden bugüne Metin Özülkü'nün bestelerinde neler değişti?
Ya dünden bugüne bir şey değişmedi çünkü bugün artık çok fazla beste yapmıyorum. Yapmak da istemiyorum.
Hı hı.
Yeteri kadar zaten yaptım. Yani bunu artık ben çok e, ekmeğimi kazanmak için de beste yaptım. Tamamen idealist düşüncelerle değildi benim hayatım.
Geçim derdiyle ilgili de yaptınız.
Profesyonel müzisyenim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.